Türkiye İşitme Engelliler Spor Federasyonu tarafından düzenlenen İşitme Engelliler Türkiye Yüzme Şampiyonası'nı Kütahya'da yapıldı. İşitme Engelliler Türkiye Yüzme Şampiyonası'na 48 işitme engelli sporcu katıldı. Sporcular serbest stil 50, 100, 200, 400, 800 metre kadınlarda ve 1500 metre erkeklerde sırt üstü 100 ve 200 metre, kurbağalama 100 ve 200 metre, kelebek 100 ve 200 metrede madalya için mücadele ettiler. Biyonik Kulaklık İşitme Engelliler Spor Kulübü Dernek Başkanı Nimet Sarıkaya ilk defa İşitme Engelliler Yüzme ve Badminton Türkiye Şampiyonası'nın Kütahya'da yapıldı. Biyonik Kulaklık İşitme Engelliler Spor Kulübü Dernek Başkanı Nimet Sarıkaya yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Biyonik Kulaklı İşitme Engelliler Spor Kulübü Dernek Başkanıyım. Derneğimizin bünyesinde üyemiz, sporcumuz 15 adet sporcumuz var. Sporcularımızın daha önceki yıllarda 8 madalyası vardı. Bu yıl tekrardan Türkiye İşitme Engelliler Federasyonu'nun organize ettiği yüzme ve badminton şampiyonasına katıldık. Yüzme ve badminton şampiyonasını Kütahya'da olmasını istedik. Çünkü kültürel kaynaştırma ve Kütahya'mızın tanıtımını yapmak istiyorduk. Federasyonumuzdan rica ettik. Onların federasyonumuzun sayesinde Kütahya'da misafirlerimizi ağırlayabildik. Bugün sonlandı yüzme ve badminton şampiyonumuz, ödül törenleri yapıldı. Bu şampiyonalar aynı zamanda 30 Ağustos Zaferi'nin 100. yıl etkinlikleri kapsamına alındı Gençlik Spor Bakanlığı'nca. Ayrıca bunun da bu açıdan büyük bir önemi vardır. Bunun da bir gururunu yaşıyoruz. Kütahya'da ilk defa yapıldı bu Türkiye İşitme Engelliler Badminton ve Yüzme Şampiyonası. Çok güzel başarılarla çocuklarımız derecelerini aldılar. Buradan derece alan çocuklarımız milli takıma katılacaklar ve Brezilya'da 25 Mayıs tarihin 5 ile 25 Mayıs tarihleri arasında kamp sonrasında Deaflympics Dünya Olimpiyatlarına olimpiyat oyunlarına katılacaklar. Bu anlamda da ulusal olduğu için bir önemi var. Katılan misafirlerimize, bize özellikle bu organizasyon düzenlememizde destek olan kurumlarımıza, başta Valimiz Ali Çelik'e ve Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze, Kültür Turizm İl Müdürlüğü'ne, Özel İdare ve diğer kurumlarımıza çok teşekkür ederim. Minnettarız. Sizlerin, onların desteğiyle burada tüm misafirlerimizi sorunsuz bir şekilde ağırladık. Kütahya'mızın tanıtımını yaptık. Tarihi yerlerimizi gezdirdik. Toplamda 250 kişi katılım sağladı. 21 ilimizden misafirler, sporcularımız ve antrenörlerimiz vardı. Bugün yüzmede 48 kişi katılım sağladı. Dereceleri henüz hala devam etmekte. Bir kısmının ödülleri verildi. Katılan misafirlerimize ve antrenörlerimize, sporcularımıza çok teşekkür ederiz.
48 sporcu yüzme şampiyonasına katıldı. Buradaki hedef nedir?
Buradaki hedef sporla engelimizi aştığımızı önce çocuklarımıza sonra da çevremize gösterebilmek. Çocuklarımız sporla özgüvenleri sağlanıyor. Bilimsel anlamda da tıbbi anlamda da manevi olarak da gelişim sağlıyorlar. Onları spora çekmek, sanat alanında da spor alanında da neler başarabildiklerini onlara gösterebilmek. Buradan derece alan çocuklarımız bir sonraki yıl için periyodik antrenmanlara, periyodik takvime uyarak kendilerini, hayatlarını bir düzene sokuyorlar. Yani onların hayatına dokunabilmek, ellerinden tutup engellerini sporla aşmalarını sağlamak istiyoruz.
Peki bu konuda spor yapmaları konusunda engelli ebeveynlere çağrınız nedir?
Engelli ve ebeveynlere öncelikle sporu öğrenin. Çocuklarınızı çeşitli sporlara onlara yöneltin. Hangisinde onun daha yatkın olduğunu, ona karar verdiğini, ona uyumlu olduğunu kendisi karar verdikten sonra muhakkak işitme engelli ya da diğer engellilerimizi onun yapmak istediği spora yöneltin ve onun ardından gidin. Devletimiz bu konuda çok büyük destek oluyor. Gençlik Spor, biz derneğimize üye olan tüm sporcularımıza ücretsiz yüzme, badminton ve şu anda karate ve pulse alanında açacağız. Çeşitli alanları açarak herkesin en azından bir spor alanına yönelmesini sağlamak istiyoruz. Engellerimizi sporla aşmak istiyoruz.
Türkiye İşitme Engelliler Spor Federasyonu tarafından düzenlenen İşitme Engelliler Türkiye Yüzme Şampiyonası'nı Kütahya'da yapıldı. İşitme Engelliler Türkiye Yüzme Şampiyonası'na 48 işitme engelli sporcu katıldı. Sporcular serbest stil 50, 100, 200, 400, 800 metre kadınlarda ve 1500 metre erkeklerde sırt üstü 100 ve 200 metre, kurbağalama 100 ve 200 metre, kelebek 100 ve 200 metrede madalya için mücadele ettiler. Biyonik Kulaklık İşitme Engelliler Spor Kulübü Dernek Başkanı Nimet Sarıkaya ilk defa İşitme Engelliler Yüzme ve Badminton Türkiye Şampiyonası'nın Kütahya'da yapıldı. Biyonik Kulaklık İşitme Engelliler Spor Kulübü Dernek Başkanı Nimet Sarıkaya yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Biyonik Kulaklı İşitme Engelliler Spor Kulübü Dernek Başkanıyım. Derneğimizin bünyesinde üyemiz, sporcumuz 15 adet sporcumuz var. Sporcularımızın daha önceki yıllarda 8 madalyası vardı. Bu yıl tekrardan Türkiye İşitme Engelliler Federasyonu'nun organize ettiği yüzme ve badminton şampiyonasına katıldık.
Yüzme ve badminton şampiyonasının Kütahya'da olmasını istedik. Çünkü kültürel kaynaştırma ve Kütahya'mızın tanıtımını yapmak istiyorduk. Federasyonumuzdan rica ettik. Onların federasyonumuzun sayesinde Kütahya'da misafirlerimizi ağırlayabildik. Bugün sonlandı yüzme ve badminton şampiyonumuz, ödül törenleri yapıldı. Bu şampiyonalar aynı zamanda 30 Ağustos Zaferi'nin 100. yıl etkinlikleri kapsamına alındı Gençlik Spor Bakanlığı'nca. Ayrıca bunun da bu açıdan büyük bir önemi vardır. Bunun da bir gururunu yaşıyoruz. Kütahya'da ilk defa yapıldı bu Türkiye İşitme Engelliler Badminton ve Yüzme Şampiyonası. Çok güzel başarılarla çocuklarımız derecelerini aldılar. Buradan derece alan çocuklarımız milli takıma katılacaklar ve Brezilya'da 25 Mayıs tarihin 5 ile 25 Mayıs tarihleri arasında kamp sonrasında Deaflympics Dünya Olimpiyatlarına olimpiyat oyunlarına katılacaklar. Bu anlamda da ulusal olduğu için bir önemi var. Katılan misafirlerimize, bize özellikle bu organizasyon düzenlememizde destek olan kurumlarımıza, başta Valimiz Ali Çelik'e ve Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze, Kültür Turizm İl Müdürlüğü'ne, Özel İdare ve diğer kurumlarımıza çok teşekkür ederim. Minnettarız. Sizlerin, onların desteğiyle burada tüm misafirlerimizi sorunsuz bir şekilde ağırladık. Kütahya'mızın tanıtımını yaptık. Tarihi yerlerimizi gezdirdik. Toplamda 250 kişi katılım sağladı. 21 ilimizden misafirler, sporcularımız ve antrenörlerimiz vardı. Bugün yüzmede 48 kişi katılım sağladı. Dereceleri henüz hala devam etmekte. Bir kısmının ödülleri verildi. Katılan misafirlerimize ve antrenörlerimize, sporcularımıza çok teşekkür ederiz.
Evet. 48 sporcu yüzme şampiyonasına katıldı. Buradaki hedef nedir?
Buradaki hedef sporla engelimizi aştığımızı önce çocuklarımıza sonra da çevremize gösterebilmek. Çocuklarımız sporla özgüvenliğe sağlanıyor. Bilimsel anlamda da tıbbi anlamda da manevi olarak da gelişim sağlıyorlar. Onları spora çekmek, sanat alanında da spor alanında da neler başarabildiklerini onlara gösterebilmek. Buradan derece alan çocuklarımız bir sonraki yıl için periyodik antrenmanlara, periyodik takvime uyarak kendilerini, hayatlarını bir düzene sokuyorlar. Yani onların hayatına dokunabilmek, ellerinden tutup engellerini sporla aşmalarını sağlamak istiyoruz.
Peki bu konuda spor yapmaları konusunda engelli ebeveynlere çağrınız nedir?
Engelli ve ebeveynlere öncelikle sporu öğrenin. Çocuklarınızı çeşitli sporlara onlara yöneltin. Hangisinde onun daha yatkın olduğunu, ona karar verdiğini, ona uyumlu olduğunu kendisi karar verdikten sonra muhakkak işitme engelli ya da diğer engellilerimizi onun yapmak istediği spora yöneltin ve onun ardından gidin. Devletimiz bu konuda çok büyük destek oluyor. Gençlik Spor, biz derneğimize üye olan tüm sporcularımıza ücretsiz yüzme, badminton ve şu anda karate ve pulse alanında açacağız. Çeşitli alanları açarak herkesin en azından bir spor alanına yönelmesini sağlamak istiyoruz. Engellerimizi sporla aşmak istiyoruz.